Diğer birçok astronomik keşif gibi başladı. Parlak bir ışık veya gürültülü bir duyuru ile değil, zayıf ve sessiz bir sinyal ile. Uzayın karanlığında o kadar ince, o kadar ürkütücü bir şekilde hesaplanmış bir hareket ki, en gelişmiş izleme sistemleri bile onu neredeyse kaçırıyordu. İlk başta bir kuyruklu yıldız olduğu düşünülüyordu. Sonra belki bir asteroit ama ne kadar çok baktıkça 3I/ATLAS ona koymaya çalıştığımız her etiketi reddetti. Doğal olamayacak kadar simetrik, canlı olamayacak kadar sessiz ve sürüklenemeyecek kadar kontrollüydü. Bilim adamları, yıllar önce güneş sistemimizden geçen ve cevaplardan çok sorular bırakan, yıldızlar arası gizemin garip, yuvarlanan parçası Oumuamua'yı hatırladılar. Ancak 3I/ATLAS tamamen farklı bir şeydi. Daha büyük, daha yavaş, daha akıllı. Ve şimdi kozmostaki en güçlü gözümüz olan James Webb Uzay Teleskobu sayesinde son derece rahatsız edici bir şeyi doğruladık. 3I/ATLAS, Oumuamua'ya sadece benzemiyor. Çok daha gelişmiş, çok daha tehlikeli ve muhtemelen çok daha bilinçli. 3I/ATLAS ilk kez kataloglandığında bunun sıradan bir ziyaretçi olmadığı hemen anlaşıldı. Güneş sistemimizin dışından gelen nesneler genellikle dünyaya bu kadar yaklaşmaz. Tahmin edilemeyen yörüngelerde çılgın açılarla hızla geçerler ve sonra sonsuza dek karanlıkta kaybolurlar. Ancak 3I/ATLAS farklı hareket ediyordu. Uzayda hızla ilerlemiyordu, süzülüyordu. Yörüngesi sanki pilot tarafından yönlendiriliyormuş gibi ürkütücü derecede düzgündü. Yörüngesi sanki gelmeden çok önce güneş sistemimizi haritalamış gibi yerçekimi verimliliğini en üst düzeye çıkaracak şekilde birkaç gezegenimizin yanından geçmesine izin verdi. Bu tek başına bile rahatsız ediciydi. Ancak astronomlar onun kökenini geriye doğru izlediklerinde çok daha rahatsız edici bir şey fark ettiler. 3I/ATLAS'ın yörüngesi sadece olasılık dışı değildi. Akıllı bir müdahale olmadan istatistiksel olarak imkansızdı. Bir gök cismi enkaz alanlarını, güneş radyasyonu artışlarını ve gezegen çarpışma bölgelerini bu kadar zarif bir şekilde kaçınamazdı. Sanki her karesi bir tehdit olan bir satranç tahtasında bir satranç taşının hareketini izlemek gibiydi. Yine de sanki oyunu bizden daha iyi biliyormuş gibi mükemmel bir şekilde dans etti. James Webb tamamen çevrimiçi olduğunda bilim adamları hiç vakit kaybetmeden onu 3I Atlas'a yönlendirdiler. Gördükleri en şüpheci astronomları bile suskun bıraktı. İlk olarak termal okumalar. Buzun süblimleşmesi ve yüzey malzemelerinin güneş radyasyonuna tepki vermesi nedeniyle genellikle rastgele patlamalarla ısı yayan kuyruklu yıldızlar veya asteroidlerin aksine 3I/ATLAS, kaotik veya rastgele değil, ölçülü ve darbeli bir sinyal gibi tutarlı ve ritmik bir ısı yayılımı modeli gösterdi. Webb'in spektrografisi, bilinen hiçbir yıldızlar arası nesnede daha önce görülmemiş malzemeler ortaya çıkardı. Muhtemelen yapay olan hiperreflektif bileşikler ve içi boş segmentleri düşündüren yoğun iç yapı.
Ancak en rahatsız edici olanı, nesnenin içinden yankılanan, 147 saniyede bir tekrarlanan, bilinen bir pulsar imzasıyla aynı olan, zayıf, tekrarlayan bir anomaliydi. Yine de nesnenin iç enerji kaynağı, dönen çekirdeği veya manyetik alanı yoktu. Bir şeyi taklit ediyor veya iletişim kuruyordu. Bilim adamları bu sinyali Oumuamua'dan gelen verilerle karşılaştırdıklarında korkutucu bir şey keşfettiler. Aynı frekans, Oumuamua'nın sistemimizden ayrılmadan hemen önce kuyruğunda bir kez kısa süreliğine tespit edilmişti. Ancak şimdi bu sinyal daha yüksekti. Oumuamua 2017'de dünyanın yanından geçtiğinde bunu sessizce yaptı. Yorum kuyruğu yoktu, net bir itiş kaynağı yoktu ve garip ivmesi uzmanları şaşırttı. Puro şeklindeydi ve yavaş çekim bir dart gibi uçtan uca yuvarlanıyordu. Yine de sadece yer çekimiyle açıklanamayacak kadar hızlı hareket ediyordu. Bazıları bunun uzaylı teknolojisi olduğunu iddia etti. Diğerleri ise bunun fiziksel bir tesadüf olduğunu ısrarla savundu. Ancak nesne inceleyemeden ortadan kaybolduğu için tartışma hiç bitmedi. Ama şimdi 3I Atlas'ın menziline girmesiyle Oumuamua'nın gizemi yeniden gündeme geldi. Bu yeni nesne ona benzediği için değil, her açıdan onu aştığı için. Daha büyük, daha yavaş, daha kararlı ve açıkça kasıtlı. Bazıları Oumuamua'nın bir keşif aracı olmadığını düşünmeye başladı. Bu bir sondaydı, pasif bir keşif cihazıydı. Ancak 3I Atlas pasif değildi. Bu etkileşimliydi. Biz onu gözlemlerken o da bizi gözlemliyordu. Bu ikinci aşamaydı, radar sinyali ile insansız hava aracı arasındaki fark gibi. Ve eğer bu doğruysa, o zaman kimse yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği soruyu sormalıyız. Sırada ne var? NASA herhangi bir uzaylı faaliyeti doğrulamadı. Resmi açıklamalar ihtiyatlı, tarafsız ve bilimsel jargonla yazılmış durumda. Ancak hükümet protokolüne bağlı olmayan bağımsız araştırmacılar korkularını kamuoyuna açıkladılar. Sızdırılan iç sohbetlerde Avrupa Uzay Ajansı'ndaki bir ekip 3I Atlas'ı olası bir bilinç motoru olarak nitelendirdi. Bunun tam olarak ne anlama geldiği belirsiz, ancak Webb'in en son görüntüleriyle birleştirildiğinde teori korkutucu bir hal alıyor. 3I Atlas'ın iç yapısı, beyin dokusu ve kuantum işlemciler gibi karmaşık sistemlerde ortaya çıkan yinelemeli geometrik fraktallara benziyor. Sanki bu nesne sadece uzayda hayatta kalmak için değil, uzayı düşünmek ve daha da rahatsız edici bir şekilde yıldız sistemleri arasında hareket ederken evrimleşmek için inşa edilmiş gibi. Gözlemledikçe daha akıllı hale gelen, karşılaştığı şeylere göre kendi malzemelerini, şekillerini ve davranışlarını uyarlayan bir uzay aracı düşünün. Bildiğimiz türden bir yapay zeka değil, organik, sistemik ve potansiyel olarak duygu sahibi bir şey. Şu anda karşı karşıya olduğumuz şey bu olabilir. Sadece bir ziyaretçi değil, öğrenen bir varlık. Ve eğer bizden öğreniyorsa neye hazırlanıyor?
Bilim adamları 3I/ATLAS'ın gelecekteki yörüngesini haritalandırdıklarına inanırken kırılgan konsensüsü parçalayan bir şey oldu. Ani bir yön değişikliği. Açık bir gecede Şili ve Hawaii'deki teleskoplar yerçekimi, güneş rüzgarı veya bilinen herhangi bir doğal güçle açıklanamayan küçük ama kesin bir rota değişikliği kaydetti. Nesne, öngörülen yörüngesinden hafifçe saptı ve onu dünyanın yörünge düzlemine yaklaştıran tamamen yeni bir vektörle hizalandı. Bazıları için bu bir arızaydı. Ancak Deep Space Network'teki görev analistleri için sonuç daha endişe vericiydi. 3I/ATLAS ya bizim varlığımıza ya da başka bir şeye tepki vermişti. Ancak yönünü karar vermeyi ima eden bir zamanlama ve incelikle değiştirmişti. Ve bu karar kelimesi NASA, ESA ve dünyanın dört bir yanındaki özel düşünce kuruluşlarında gece geç saatlerde acil toplantıların yapılmasına neden oldu. Bu rastgele bir olay değildi, cerrahi bir hareketti ve uzun süredir korkulan bir olasılığı doğruladı. Oumuamua pasif bir gözlemci ise 3I/ATLAS aktif olarak izliyor ve belki de manevra yapıyor. Kamu kurumları sessizliğini korurken bir grup bağımsız veri bilimcisi ve kriptograf 3I Atlas'tan gelen elektromanyetik darbeleri analiz etmeye başladı. Çok dilli örüntü tanıma ve kozmik sinyal günlükleri üzerinde eğitilmiş derin sinir ağlarını kullanarak kelimelerle değil, oranlarla ifade edilen bir öz yinelemeli dizi keşfettiler. Altın oran, Fibonacci dizisi, asal sayı spiralleri, biyolojik yaşamda, galaksi oluşumlarında, DNA diziliminde ve dünyadaki eski mimari yapılarda görülen kodlarla aynıydı. Bazıları bunu tesadüf olarak değerlendirdi. Ancak sinyal sabit değildi. Zamanla değişti, güneş aktivitesine, gezegenlerin yakınlığına ve hatta dünyadan gelen radyo emisyonlarına ince bir şekilde tepki verdi. Tüyler ürpertici bir keşif ortaya çıktı. Nabız desenindeki kısa bir kesinti, James Webb'in kızılötesi spektrumda 3I Atlas'ı ilk kez tespit ettiği anla tam olarak eşleşti. Bu, nesnenin bizim onu gözlemlediğimizi algılamış olabileceği anlamına geliyordu. Nesne, bizim onu gördüğümüzü biliyordu ve konuşmadan daha eski bir dili konuşan matematiksel bir parmak iziyle yanıt verdi. Yapı, yaşam ve tasarımın dili. Araştırmacıları korkutan sadece yörünge veya sinyal değildi. Asıl korkutucu olan, yüzeyin altında yatan şeydi. James Webb'in spektroskopisi, 3I Atlas'ın dış kabuğunda karmaşık karbon moleküllerinin, poliklik aromatik hidrokarbonların zayıf izlerini tespit etti. Bunlar sadece organik bileşikler değil. Prebiyotik kimyanın yapı taşları, amino asitlerin, RNA yapılarının ve nihayetinde yaşamın öncülleri olarak kabul ediliyorlar. Bu keşfi bu kadar endişe verici kılan şey bunların saflığı.
İlkel kuyruklu yıldızlarda bulunan kaotik karışımların aksine bu moleküller mükemmel bir yapıya sahipti, bu da onların rafine edildiğini veya büyütüldüğünü gösteriyordu. Bazıları bunun sadece keşfetmek için değil, kolonileştirmek için tasarlanmış eski bir yaşam taşıyıcısı, bir tohum gemisi olabileceğini teorileştirdi. Ve eğer bu doğruysa, dünya tesadüfen bir hedef olmayabilir. Savaşın, yıkımın değil, asimilasyonun hedefi olabilir. Dikmek, gözlemlemek ve sonunda birleşmek için bir yer. Artık Oumuamua, Boris ve 3I Atlas olmak üzere 3 onaylanmış yıldızlar arası ziyaretçiyle bilim adamları daha önce mümkün olduğunu hiç düşünmedikleri bağlantıları kurmaya başlıyorlar. Oumuamua sessiz ve hızlı bir şekilde yuvarlandı. Boros yorumluydu ancak alışılmadık bir şekilde hızlandı. 3I Atlas. Bu bir melez, yavaş, devasa, mühendislik ürünü ve güneş sisteminde kaldıkça karmaşıklığı artıyor. Webb, yansıtıcı yüzeyinde ince değişiklikler kaydetti. Desenlerdeki değişiklikler, bir makinenin kendini ayarlaması, uyum sağlaması, hazırlanması gibi kendi kendini yeniden yapılandırdığını gösteriyor. Ve işte en korkutucu gelişme. Son okumalara göre 3I Atlas ikincil bir sinyal yaymaya başladı. Daha düşük frekanslı, daha uzun darbeler ve dünyaya değil, derin uzaya doğru yönelmiş. Dışarıya yayın yapıyor. Bazıları bunun takviye çağırdığını söylüyor. Diğerleri ise rapor verdiğini düşünüyor. Ancak her iki durumda da bir şey artık inkar edilemez. Bu asla sadece bir yıldızlar arası kaya değildi. Bu bir düğüm, bir sonda, bir haberciydi. Bilim adamları 3I Atlas'tan öğrenilecek her şeyi öğrendiklerini düşündükleri anda gözlem ve sonuç arasındaki bariyeri yıkan bir olay meydana geldi. Antarktika bölgesi üzerinde yüksek irtifada uçan bir gözetleme balonu, gizli bir atmosferik izleme programının parçası olarak kısa, keskin ve tam olarak Güney Kutbu üzerinde merkezlenen güçlü bir mikrodalga patlaması tespit etti. İlk başta bu olay güneş parazitinden kaynaklandığı düşünülmüştü. Ancak verilerin çapraz kontrolü, zamanlamanın 3I Atlas'ın yörüngesindeki yeni açısal kayma ile mükemmel bir şekilde uyuştuğunu gösterdi. Ama hepsi bu kadar değil. Patlamadan birkaç dakika sonra donmuş kıtadaki birkaç sismik istasyon, tektonik aktivite veya buz hareketi ile ilişkili olmayan ultra düşük frekanslı gürültüler kaydetti. Bu frekanslar 3I Atlas tarafından yayılan derin uzay darbesiyle aynı tonda ve süreydi. Aniden kozmik bir anomali olduğu düşünülen şey dünyevi bir müdahaleye dönüştü. Nesne, gezegenimizin manyetik alanını bir şekilde etkiliyor muydu? Ya da daha kötüsü, buzun altında gömülü bir tür aktivasyonu tetikliyor muydu? 3I Atlas'ın doğal ya da başka türlü dünyadaki uykuda olan sistemleri uyandırıyor olabileceği fikri sadece düşünülemez değildi, kabul edilemezdi. Yine de veriler reddedilemezdi. Görev kontrol merkezinde en genç veri analistlerinden biri, arşivlenmiş teleskop görüntülerinin derinliklerinde gömülü bir şeye rastladı.
3I Atlas'ın yörüngesini eski Babil yıldız haritalarından alınan gök koordinat ızgarasına yerleştirdiğinde, nesnenin yolunun sadece gezegenlerin dizilimiyle değil, birçok medeniyette kutsal sayılan Orion, Draco ve Pleiades gibi yıldız takım yıldızlarıyla da kesiştiğini fark etti. Zaman içinde çizildiğinde bu kesişimler mükemmel bir spiral oluşturuyordu ve bu spiral Güney Amerika, Afrika ve hatta hanedanlık öncesi Mısır'da bulunan eski mağara sanatında neredeyse aynı şekilde yansıtılıyordu. Bazıları bu bağlantıyı sahte arkeoloji olarak reddetti. Ancak Webb bilim ekibindeki diğerleri 3I Atlas'ın yolunun performatif olduğu, sadece bu modeli tanıyacak kadar gelişmiş türlerin görebileceği, hareketine kodlanmış ritüel bir haritalama olduğu hipotezine dayalı modeller çalıştırmaya başladı. Ya bu nesne sadece seyahat etmekle kalmayıp insanlıktan daha eski bir kültür, dil, hafıza ve tarih yayıyorsa? Ve eğer öyleyse spiral bir barış mesajı mıydı yoksa öncekiler tarafından bırakılmış bir uyarı mı? Özel savunma çevrelerinde ve gizli bütçe ajanslarında gerginliklerin artmasıyla radikal yeni bir teori, kilit ve anahtar hipotezi ilgi görmeye başladı. Bu fikre göre Oumuamua kilitti, dünyanın hazırlığını, zekasını ve tepkisini pasif olarak değerlendirmek için gönderilmiş sessiz, hareketsiz bir nesneydi. Etkileşime girmesi amaçlanmadığı için zararsızdı. Bir tetikleyici, kozmik bir kasaydı ve 3I Atlas anahtardı. Sadece gözlemlemek için değil, gezegenin içinde gömülü, türümüzün içinde kodlanmış veya yörüngede aktivasyon bekleyen bir şeyi açmak için tasarlanmıştı. Bu teoriyi destekleyen sadece birkaç gün önce yapılan bir keşif var. Dünyanın manyetosferinde 3I Atlas sinyaliyle mükemmel bir zamanlamayla gerçekleşen küçük bir salınım. Çıplak gözle görülemez ancak uzun menzilli iletişim uydularını bozacak kadar güçlü. Bu fenomen sadece 6 dakika sürdü. Ancak bu süre zarfında iki Voyager sondası kısa bir süre protokolden saptı ve analistlerin henüz çözemediği garip veri patlamaları yaydı. Sanki içlerinde bir şey uyanmış gibiydi. Tanıdık bir şey, bir el sıkışma ya da bir yanıt gibi. Daha fazla bilgi sızdıkça tartışmalı ama ilgi çekici bir fikir yeniden ortaya çıktı. Portal hipotezi. Kuantum alan teorisi ve egzotik madde araştırmalarından ilham alan bazı bilim adamları, 3I Atlas'ın geleneksel anlamda bir gemi ya da kaya olmayabileceğini, uzayda seyahat etmeyen, ancak kendi etrafındaki gerçekliği katlamasına izin veren, yerel uzay zaman bozulmaları üreten hareketli bir geçit olabileceğini düşünüyorlar. Kısacası, hareketli bir solucan deliği üretici. Kanıtlar, ısı veya ışıkla açıklanamayan, Webb tarafından kaydedilen ince mercek bozulmaları, mikro tekillikler gibi davranan küçük yerçekimi çarpıklıkları. Daha da rahatsız edici olanı, bu çarpıklıkların sadece ışığı değil, zamanı da etkilemesi.
3 saatlik bir gözlem penceresi boyunca yakalanan spektral veriler zamansal bir sapma gösteriyor. Işık olması gerekenden daha hızlı geliyordu. Bu da ancak zamanın nesnenin etrafında sıkıştırılmasıyla mümkün olabilirdi. Eğer bu doğruysa 3I/ATLAS sadece bir uzaylı aracı değildir. Yapay bir anomali, bir uzay zaman manipülatörü, bir kapı bekçisidir ve dünya onun ilk varış noktası olmayabilir, sadece bir sonraki olabilir. Webb teleskopu, 3I Atlas'ı uzun süreli kızılötesi izlemeye devam ederken bilim adamları şok edici bir keşif yaptılar. Nesne sadece yıldız ışığını yansıtmıyordu. Elektromanyetik spektrumun oldukça sınırlı bir bandında radyasyon yayıyordu. Gama ve yumuşak X ışını arasındaki bu aralığın doğal kozmik kaynaklarda neredeyse hiç bulunmadığına inanılıyordu. Yine de 3I Atlas, ikili dizilim gibi kesin aralıklarla dönen darbeler üretiyordu. Araştırmacıları en çok rahatsız eden şey, emisyonların yapay doğası değil, dünyadaki aletlerle etkileşimleri oldu. Birkaç uzay gözlemevi, sensörlerin aşırı yüklenmesi ve geçici kör noktalar olduğunu bildirdi. Avustralya'daki bir prototip teleskop, milisaniye süren bir sinyal dalgalanması nedeniyle birincil algılama çipini eritti. Sonuç yıkıcıydı. 3I Atlas, bizi kör etme, aletlerimizi sessize alma ve görmemize izin verilenleri manipüle etme kapasitesine sahipti. Oumuamua gizemliydi ama asla düşmanca davranmamıştı. 3I Atlas ise stratejik görünmeye başlamıştı. Sinyalleri işaret ışıkları değildi. Sinyalleri alanları bozuyordu. İnce, hassas ve son derece kasıtlıydı. Küresel endişenin artmasıyla çok uluslu bir araştırma ekibi 3I Atlas'ın en yakın yaklaşması sırasında dünyadaki doğal elektromanyetik alanların davranışını ölçen beklenmedik bir deney başlattı. Buldukları şey kapalı kapılar ardında paniğe yol açtı. Dünya çapında manyetik anomali dedektörleri daha önce görülmemiş bir senkronizasyon modeli kaydetti. Eski volkanlar, kristal mağaralar, hatta fay hatları bile 3I Atlas'ın darbeleriyle aynı frekansta rezonansa girmeye başladı. Sismograflar, bazı jeologların kalp atışı gibi tanımladığı, her 43 saniyede bir mükemmel senkronizasyonla atan düşük seviyeli titreşimleri algıladı. Ancak en ürkütücü olanı hayvanlarda gözlemlenen bir fenomendi. Göçmen kuşlar, balinalar ve hatta yeraltı böceklerinin tüm popülasyonları sanki görünmez bir pusula ters dönmüş gibi aynı anda navigasyon düzenlerini değiştirdi. Sanki dünyanın kendisi litosferinde gömülü bir düzeni hatırlamış gibiydi. Ve 3I Atlas bunu yüzeye çıkaran tetikleyici oldu. Pasifik'in ortasında bir teknoloji milyarderi tarafından finanse edilen özel bir uydu dizisi daha önce kaydedilmeyen bir sinyal patlamasını yakaladı.
Bu sinyal ne dünyadan ne de bilinen herhangi bir uydudan geliyordu. 3I Atlas'tan geliyordu ve doğrudan Ay'a yönelmişti. Mesaj bilinen hiçbir dilde değildi. Beş boyutlu verilerle kodlanmış, çok katmanlı bir dalga paketi olarak yapılandırılmıştı. Genlik, frekans, zaman, polarizasyon ve harmonik ton. Sembolik matematik uzmanları bunu deşifre etmeye çalıştı. Dil bilimciler simülasyonlar yaptı. Ancak ortaya çıkan şey bir cümleden çok bir komuttu. Bilinmeyen bir sistem tarafından yürütülebilecek gibi görünen yapılandırılmış bir dizi talimat. NASA'nın derin uzay ağı yörüngesini izlediğinde korkunç gerçeği doğruladı. İletim, çok özel bir ay koordinatına, olağandışı yüksek kütle yoğunluğuna sahip bir alana veya maskona ulaştı. Bu alanın, iç aktivitenin eski kalıntıları veya başka bir şey olduğu düşünülüyor. Artık bu teori bilim kurgu değil. 3I Atlas, ayda gömülü bir şeyi etkinleştirmeye çalışıyor olabilir. Perde arkasında tüm çabalar bilimsel değildi. Nesnenin davranışını test etmek için son bir çaba olarak iletişim uydusu kılığına girmiş gizli bir askeri sonda gizli bir yörünge platformundan fırlatıldı. Görevi, 3I Atlas'ın yakınından uçmak ve iyonize parçacık dalgaları kullanarak yüksek çözünürlüklü bir tarama yapmaktı. Sonda bunu başaramadı. Hedefe sadece 1,3 milyon kilometre kala sinyal kesildi. İlk başta analistler teknik bir arıza olduğunu varsaydılar. Ancak sinyal kaybından 27 saniye önce sonda en sert uzmanları bile ürperten bir şey kaydetti. Bir enerji duvarı, fiziksel bir yapı değil, Faraday kafesine benzer bir kafes şeklinde düzenlenmiş yüklü parçacıklar alanı. Görünmez bir bariyere çarpmak gibiydi. Alınan son görüntü, sondanın kendisinin fraktal bir yansımasını gösteriyordu. Sanki nesne mükemmel bir taklitle karşılıklı olarak taranıyormuş gibi. Sonra sessizlik. İşte o zaman inkar edilemez hale geldi. 3I Atlas sadece tehditleri tespit etmiyordu. Korunaklı, reaktif ve muhtemelen canlıydı. Biyolojik anlamda değil, kuantum anlamda. Bilinçli bir makine, hafızası olan bir sistem. Asla ulaşmamamız gereken bir şeyin koruyucusu. Şimdi kimse yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği soruyu soruyoruz. Ya 3I Atlas güneş sistemimize tesadüfen girmediyse? Ya hiç girmedi ama uyanmış, bekliyordu, uykudaydı, keşif için değil, tekrar için bir yörüngeye yerleştirilmişti. Ya onun rotası çok eskidir ve sadece belirli bir eşiğe, teknolojik farkındalık, kozmik merak ve cesaret düzeyine ulaşan medeniyetlerle kesişecek şekilde hesaplanmıştır. Ya da biz bu çizgiyi çok erken geçersek, çünkü belki de asıl korkunç olan 3I Atlas'ın yapay olması, canlı olması veya bizi izlemesi değildir. Belki de en korkunç gerçek, onun bizi hiç izlemiyor olmasıdır. Yaptığı her şeyin, her sinyalin, her ayarlamanın, her sessiz manevranın başka bir şey için, onun arkasında hala yolda olan bir şey için olduğu. Ve bu durumda biz sadece yıldızların ötesinden gelen bir nesne keşfetmiş değiliz. Bir işaret, bir kilit, bir uyarı tetikledik ve şimdi evren dinliyor.